Sevgili YouTube takipçilerim, sevgili Instagram takipçilerim, bu videomuzda NLP ile uyumlu ilişkiler yaratmak için aynalama tekniğini anlatacağız. NLP'de kullanılan. Bunu ister çocuğunuzla ilişkide, ister eşinizle, ister sevgilinizle, kiminle ilişki kurarsanız kurun, nasıl ahenkli bir ilişki yaratılır bundan bahsedeceğiz. NLP'deki aynalama tekniği şunu söylüyor. Benzer insanlar benzer insanlardan hoşlanır. Dolayısıyla siz karşınızda bir benzerlik yaratıyorsunuz. Mesela bu benzerlikler, aynalama oradan geliyor. Kelimelerle ilgili bir benzerlik olabilir. Karşı tarafın kullandığı, en çok kullandığı kelimeleri kullanabilirsiniz. Söyleyiş tarzı ile ilgili bir benzerlik olabilir. Onun ses tonunu kullanır gibi kullanabilirsiniz. Beden diliyle ilgili bir benzerlik olabilir ve daha çok iletişimin %60'ı beden diliyle olduğu için sizin yapmanız gereken karşı tarafın beden diliyle uyumlu bir birliktelik yakalamak. Bunu nasıl yaparsınız? Sanki karşıdaki aynada sizi görüyormuş gibi taklit edin. Tabii taklit gibi yapmayın ama birkaç saniye arayla mesela karşı taraf ne yapmış olsun? Elini böyle bu şekilde çenesine koymuş olsun. Siz de yavaşça tam karşısında oturuyorsunuz ya, siz de elini yavaşça çenenize koyun. Onun konuşma tarzı, mesela karşıdaki kişi yavaş yavaş konuşuyorsa ve siz çok hızlı konuşuyorsanız uyum olmaz. Siz de yavaş konuşun. Onun konuşma hızına inin. Onun beden dili hareketlerine inin. Aynı şekilde yapmaya başladıktan sonra bakın çok enteresan bir şey olacak. Aynaladığınız kişi çocuğunuz olabilir. Aynaladığınız kişi sevgiliniz olabilir. Çok enteresan bir şey yaşayacaksınız. Bir süre sonra o sizi aynalamaya başlayacak. Siz kafanızı kaşıdığında o da kafasını kaşıyorsa artık ahenkli bir bütünlük içerisindesiniz. Zaten bunu birbirlerini çok seven dostlar bir arada oturdukları zaman aynı anda esnedikleri, aynı anda şarkı söyledikleri durumlar oluyor ya. İşte onlar artık aralarında muhteşem bir uyum olduğunu gösteriyor. Birbirlerini seven çiftler bir yerde akşam yemeği yerken yemeklerini yani ya da işte bir içecek içiyorlarsa aynı anda bitirirler. Tabaklarındaki yemek aşağı yukarı aynı anda biter. Ve beden dilleri birbirine çok benziyordur. İkisi de bacak bacak üstüne atmıştır. İkisi de ses tonu birbirine benzemiştir. Bu benzerlik öyle bir şey ki arkadaşlar. Bakın eski cumhurbaşkanlarından, başbakanlarından işte Süleyman Demirel'le eşi birbirine ne kadar benziyor. Rahşan Ecevit'le Bülent Ecevit birbirine ne kadar benziyor. Bir süre sonra beden dilleri, ses tonları, konuşmaları, hatta yüz ifadeleri ve insanların birbirine benziyor. O yüzden çok iyi anlaşıyorlar. O yüzden birbiriyle girift bir ilişkisi oluyor. Siz eğer ki aynalamayı bilirseniz, bakın size bir yöntem daha anlatacağım. Çok enteresan bir şey. Karşınızda öfkeli bir insan var. Karşınızdaki öfkeli insanı durdurmak için de aynalamayı kullanabilirsiniz. Bak nasıl kullanacaksınız. Çok enteresan. Karşınızdaki insan yüksek sesle bağırıyor. Siz de böyle kız aman sus aman sus yapıyorsunuz. Bir kere böyle bir durumda Karşı taraf sizi dinlemeyecek. Siz de onun gibi sesinizi yükseltin ve aynı tondan öfkelenin. Sonra bir süre sonra kendi ses tonunuzu aşağı doğru çekin. O da sizi takip edecek. O da kendini aşağı doğru çekecek. Bakın öfkeli bir insana bunu denediğinizde göreceksiniz. Onun öfkesi ne olacak? Azalmaya başlayacak. Dolayısıyla aynalama tekniğini kullanırken karşımızdaki insanın en çok kullandığı kelimeler söyleyiş tarzı ve beden dili. Bir öğrenci bunu nasıl kullanmış biliyor musunuz? Enteresan bir hikaye anlatayım size. Bir öğrenci aynalama tekniğini bizim derslerimizde alıyor ve derse gittikten sonra öğretmeninin kullandığı bağlaçları bir kenara yazmış. Mesela öğretmeni dolayısıyla kelimesini çok sıklıkla kullanıyormuş. İşte bu çerçeveden bakarsak kelimesini çok kullanıyormuş. Dolayısıyla en çok kullandığı kelime gruplarını öğretmenin yazmış bir kağıda. Sonra sınava her girdiğinde 60-70 alan öğrenci bu bağlaçları kullanarak o sınavı aynı çalışma stilini çalışmış ve bu bağlaçları kullanarak yazmış ve öğretmen tabii ki okurken kendini gördü. O kendi kullandığı bağlaçları görünce 90-100 almaya başlamış. Yani bakın aynalama ne kadar önemli. Aynalayabiliyorsanız uyumlu ve ahenkli bir durum vardır. Ama bakın şöyle bir şey var. Herkesle anlaşmak zorunda değilsiniz. Samimi olduğunuz insanın artık samimi olmak istemiyorsunuz. Size artık uyumlu bir beraberlik olsun istemiyorsunuz. O zaman aynalamayı bozun, ters aynalama yapın. Bakın ters aynalama nedir? Karşı tarafla aynı beden diline sahipsiniz ya da aynı ses tonuna sahipsiniz demiştik ya. Bu sefer tam tersini yapın. Karşıdaki oturuyorsa siz ayağa kalkın. Karşıdaki yavaş yavaş konuşuyorsa siz hızlı hızlı konuşun. Böylelikle bir süre sonra aranızda uyumsuzluk olacak ve çok bir arada kalamayacaksınız. Bu da kullanılabilir. Bir yöntem daha söyleyeyim size. Karşınızdaki insana kalk git diyemiyorsanız alnına uzun uzun bakın. Alın bölgesine uzun uzun bakın. 5 dakika sonra kalkıp gidecektir. <laughs> Bu da beden dili tekniklerinden size bir şey. Tabii doğal iletişimde söylemek gerekir sıkıntı yaşadığınız bir şey varsa ama bazı insanlar hakikaten yapışıp kalabiliyorlardır size ve <laughs> hayatınızdan çıkarmak istiyor olabilirsiniz. O zaman böyle pratik beden dili teknikleri var. Hem NLP tekniklerinde hem beden dili tekniklerinde bir takım metotlarla ne yapmış oluyoruz? Karşımızda gerekirse etkili iletişim kuruyoruz. Gerekirse iletişimi bozmamız gerekiyorsa bozuyoruz. Satış ve pazarlama uzmanları bir ürünü satacağı zaman yaptıkları şeylerden bir tanesi müşterileriyle uyum sağlamaktır. Onların beden dili, onların kullandıkları kelimeler, onların inanışlarına uygun bir şekilde aynalama yaparlar. Bunu siyasetçiler de çok iyi yapıyorlar değil mi? İşte siyasetçiler ne yapıyor? Halkın en çok kullandığı kelime gruplarını kullanabiliyorlar. İşte Sakıp Sabancı rahmetli halk diliyle konuşurdu. Onları aynalarda. Süleyman Demirel halk diliyle konuşurdu. Ama belki bir iş adamıyla konuşurken ya da bir iş ortamında konuşma stilini eminim ki değiştiriyordur. Dolayısıyla aynalamayı iş adamları yapıyor, siyasetçiler yapıyor, satış ve pazarlamacılar yapıyor. Etkili iletişim kuran herkes yapıyor.
Siz niye öğrenmiyorsunuz bunu o zaman? Siz neden öğrenmiyorsunuz? Özellikle bakın muhalif bir karakterseniz, karşınızda iletişim kurmakla ilgili sıkıntılı size geri bildirimler veriyorlarsa, sen işte dinlemiyorsun kimseyi, sen kimseyle geçinemiyorsun falan <laughs> diyorlarsa size, bu aynalama size tam size göre. Çünkü genelde uyumsuz ve muhalif insanlar, karşı çıkan insanlar grupla uyum sağlamakta çok zorlanırlar. İşte bu aynalama tekniğini geliştiren bir muhalif karakter uyumlu olmayı öğrenebilir. Ne yapabilir mesela? Yine aynalamanın ben detaylarından bahsedeyim size. Ses tonunu aynı yapabilirsiniz. Beden dilini aynı yapabilirsiniz. Ama birebir taklit olmasın diye karşı taraf kollarını böyle kenetlediyse siz de bacağınızı bacak bacak üstüne atabilirsiniz. Yani çapraz aynalama diyoruz biz buna. Özellikle aynalamadaki püf noktalardan bir tanesi şu. Karşı tarafın nefes aldığı şekilde nefes alıp verip nefesiyle uyumlu bir beraberlik içerisine girmek. Nefes çok gizli bir uyum sağlama tekniğidir. Bakın burada Mossad'ın, CIA'in, FBI'nin kullandığı yöntemleri anlatıyoruz. Onlar bu yöntemleri biliyorlar ve anlatıyorlar. Eskiden bunlar gizli bilgiymiş. Şimdi halka açıldı. Halka açılan bu bilgileri siz şu an kendi çocuğunuzla iletişim kurarken ama onu manipüle etmeye çalışmadan, insanları kandırmaya çalışmadan bu teknikleri uygulayın. Yoksa bir süre sonra size geri teper, onu da onda uyarmadı demeyin. Çünkü bunlar aynı zamanda biraz manipülasyon teknikleri olarak da kullanılıyor insanlar tarafından. Bunları iyilik için kullanın. Bunları uyumlu bir beraberlik kurmak için kullanın. Evet, teşekkür ediyoruz.